Peki acaba beş verdiğin için oraya az verdiğini düşünerek dün de arada bir makas açılsın diye hiçbir şey beğenmedik. Bari onun için bir üç vereyim Cansu'ya demiş diye düşünmüş olabilir misin?
Şimdi Cansu Hanım'ın masasını daha ön...
Yani belki de Cansu'ya dört verecektin ya da vermeliydin ama oraya beş verdin. Benden veya seyircilerden veya Cansu'dan veya Yasemin'den tepki almamak için üç vermiş olabilir misin?
Benim elimde fırsat olsaydı ben zaten sıfır yazacaktım.
Hii.
Onun için üç vermek zorundaydım. üç verdim.
Armağan Bey, siz herkesin bakın.
Keşke daha önce bir gün önce Cansu Hanım yarışsaydı, o masayı görseydim Yasemin Hanım'a altı yedi de verebilirdim.
Ah bak
Siz
Ne olacak bu pişmanlıklar?
hadi buyur.
Bana ne faydası var? Ben belki sizin yüzünüzden birinci olamayacağım ya. Siz
Armağan Bey
Ayrıca da biz gün içerisindeki performansa bakıyoruz.
benim hakkımı yediniz.
Yani bir gün önce bir gün sonra tabii ki kıyaslarız, tabii ki konuşuruz, tartışırız ama biz yarışmacıyı yaptığı yemeğe göre bağımsız olarak değerlendirmesiniz. Puan verirken, konuşurken değil, puan verirken onu kendi yemekleriyle e, eleştireceksiniz, bakacaksınız kendi içinde bütünlüğü var mı, menü yapmış mı? Şimdi bir gün önce diyorsun, görmüş olsaydım o puanı vermezdin. Ya ne alakası var şimdi Cansu'nun yemekleriyle Yasemin'kinin? Sen kadın yapmışsa puanını vereceksin, yapamamışsa vermeyeceksin.
Tamam, ben
Zuhal Hanım
kendisi
beş puan verdim zaten.
eksiği yoktu ama gerçekten üç çok eksikti bence.
kafasında direkt kendisi kafasında direkt üç puan vermeye geldiği için
Ay sıfır, sıfır verecektim de
Sıfır
siz e,
olmadı.
diyor.
ana yemeğimin hepsi neredeyse yemiştiniz Armağan Bey.
Sıfır. Karnım açtı.
Siz e, vişneli sarmayı
Ama üç
Şekerim
bilmiyorsunuz.
gerçekten
düşmüştü.
Şeklini, şemalini
haksızlıktı.
Onun için yedim.
bilmiyorsunuz. Bakın siz vişneli sarmayı bilmiyordunuz. Dana etini kuzu eti zannettiniz. E, çorbama da cacık dediniz. Siz hiçbir şey bilmeden üç verdiniz gittiniz.
Niye bilmeden şaşırmış olabilir mi?
Keşke bilseydiniz. Desem ki ya adam biliyor da bakın bak bu böyle böyle olacaktı tarzı tarzı konuşsaydınız diyecektim ki adam ya adam biliyormuş hani nasıl olacağını.
Olabilir.
Evet sunumları gerçekten ben de tam istediğim gibi yapamadım. Dün kendimi savundum. Çünkü dün benim günümdü. Siz de beni topa tuttuğunuz için mecburen kendimi savunmak zorundaydım.
Cansu Hanım, şimdi sizin eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, beraber çalıştığınız ustalarınız dışarıda izleyecek.
Siz... Evet. Evet.
Benim arkadaşlarım da izleyecek.
Evet.
Muhtemelen aralarda birbirini tanıyan olacak.
Sizin e, çevreniz zaten daraldığı için beni tanıyan olması merak etmeyin.
Yani ee, yani söylediklerinize sizi pişman
Hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
edecekler. Çünkü o kadar...
Aa, bu tehdit mi? E, dışarıya mı yansıtacaksınız?
Hayır.
Ne
Nasıl
Hayır.
yapacaksınız?
edecekler?
Böyle yorum mu yazdıracaksınız bana?
Benim karşımda böyle yorum...
Yolumu mu keseceksiniz? Ne yapacaksınız? Yoksa mesleki anlamda mı önüme çıkaracaksın?
Benim karşımda...
C V'ni oraya atmış. Ay benim arkadaşım oradaymış. Hadi ben bunu engelleyeyim mi diyeceksiniz? Ne yapacaksınız Armağan Bey? Ne yapacaksınız?
Evet, nasıl pişman edecekler?
Bitti mi?
Evet.
Bittiyse
Nasıl pişim? Evet bitti.
Ben de merak ettim cevabı.
Devam edin.
benim gibi bir şefin karşısında bu şekilde konuşmak doğru değil.
Öyle mi?
Tamam, nasıl pişman edecekler?
Evet.
Ben onu merak ettim. Ne yapacaklar?
Çünkü beni tanıyan insanlar beni tanır.
Tamam, onu biliyorum.
Yani benim bu kadar,
Seni tanıyanların seni tanıması kadar normal bir şey olamaz zaten.
yani mecazi anlamda benim bu kadar küçük düşecek bir durumum yok dışarıda da.
Anladım. Yok tabii ki canım, estağfurullah, kimsenin yok.
Ama e, Cansu Hanım o kadar aşağıladı beni ki, ya bilmiyorsun, çakma şef, şöyledir, hopluyorsun, zıplıyorsun.
Aa, estağfurullah. Karşılıklı. E, söylemeyin öyle şeyler.
Yani bunlar bir bayana yakışmıyor zaten de.
Tamam. Kimseye yakışmaz da.
Bir dakika, bir dakika.
Nasıl pişman edecekler? Ben o kısmındayım. Seni benim tanıdıkları pişman edecekler.
Çünkü beni tanıdıkları zaman ne kadar kaliteli bir insan olduğumu görecekler.
Tamam. Cansu'yu nasıl pişman edecekler?
Ya sen o adamla nasıl böyle konuştun ya? Ayıp değil mi?
Yorum yazacaklar yani.
Evet, ayıp değil mi diyecekler.
Heh. Şimdi eylemsel olarak veya farklı bir şekilde bir şey kastediyorsan biz buna karşıyız.
Hayır, hayır öyle bir şey değil.
Dur dur bir dakika, bir dakika.
Tamam. Yorumlarıyla diyebilirsin. Yorumlarıyla, yazdıklarıyla o gün sizin yarıştığınız gün bana söylediklerinizden dolayı e, valla sizi topa tutacaklar.
E, bu da psikolojik.
Bizim yarışmacıları seyirciler de yapıyorlar zaten haklı olarak.
E, bu psikolojik bir şey değil mi?
Evet, tam da onu söylemek istedim.
Ha tamam, öyle söyle, senin hanen eksi yazılır, yanlış
Bakın.
Yok yok, tam da öyle söylemek istedim, aynen.
anlaşılır. Seni pişman edecekler dersen bak ne dedi
Bir dakika.
Ya topa tutulma.
yarışmacı, bunu dışarıya mı taşıyacaksınız dedi.
Hayır canım, ne alakası var?
Biz böyle bir şey ama yani bence
Abi
Bir dakika tamam.
de yoktur.
Bir dakika.
kesinlikle yok zaten.
Seni kurtarmak adına
Tamam. Ben bir soru sormak istiyorum
Hı hı.
soruyorum zaten.
arkadaşa da.
Onu kastetmiş yorumlarıyla.
Bu da psikolojik bir baskı değil mi yalnız?
E,
Kendisi özellikle bakın e, seyircilerden bahsetmiyor. Benim çevrem diyor. Demek ki kendi çevresi bana saldıracak. Bu da psikolojik bir baskı.
Hayda.
bazen yazdırtıyorlar ama akrabalarını, arkadaşlarını. Biz farklı, bize de yapıyorlar canım. Biz onu görüyoruz, yaşıyoruz. Onda yapacak bir şey yok. Engel de olamazsın ona zaten.
Çok fazla kendini övdü, uluslararası dedi, madalyasıyla geldi gördük.
Beklentiyi yükseltti.
Ben sizde de aynı şey olacağını düşünüyorum Armağan Bey. Bunu
Ben öyle bir
Aa!
samimiyetimle söylüyorum.
şey yapmam.
Bakın bak ben tamam hayır hayır.
Ben madalya falan getirmem. Kusura bakmayın.
Fikrimi eğer sunmamı e, müsaade ederseniz samimiyetimle,
Varsa tabii.
Varsa diyor, yok ki diyor getirsin diyor.
İhtiyacım yok.
samimiyetimle ben sizin de üç ve dörtleri göreceğinizi düşünüyorum.
Olabilir. Neden olmasın?
Aa, niye?
Bu benim fikrim. Umarım öyle bir şey olmaz.
Çünkü e, e, Havva Hanım neden olur biliyor musunuz?
Umarım yaşanmaz.
Eminim umuyorsundur yaşanmasın diye Havva.
Ben ben hiç politik oynamadım.
Evet, umarım.
Ben hiç günümü oynamadım.
Ona ben de inanmadım Zuhal Hanım.
Her gün tak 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 neyse söyledim.
Anladım.
İster üç verirsiniz, ister dört verirsiniz.
Ne demek istediğimi anlamadınız. Ee, çıkan yemekler o şekilde olacak. Bakın puan olarak söylemedim. Beni anlayın.
Başaramayacaksınız diyor.
Evet, kesinlikle.
Aa, peki yarın görürüz o zaman.
Çok açık oldu.
Başarabiliyor
Bilemeyiz.
İnşallah.
muyuz, başaramayacak mıyız?
Havva Hanım Armağan Bey'e yemek yapamayacağını söyledi. Ben gerçekten katılıyorum. Kendisi şef ama yarın göreceğiz.
Armağan Bey asla yemek yapamaz. Havva Hanım'a katılacağımı düşünmezdim ama e, ne yazık ki katılıyorum.
Havva Hanım e, benim yemek yapamayacağımı düşünüyor. E, düşünmesi normal. Yani biz zaten aynı kulvarlarda yarışmıyoruz. E, o kendi yemeğini bile yapamadı. Benim yapacağım yemeği nereden biliyor da yapamayacağımı düşünüyor. Düşündürücü yani.
Siz yemeğe devam edin diyeceğim ama bu yemeğin lavaşı
Bakalım.
Ha, evet, evet.
aynı da olsa yemek durumundasınız.
Aa,
Ne salatasıydı Doğan abi?
Yeşil salata.
Yeşil salata yeşildir. Yeşil vadi bizimdir.
Bu yemeğin özelliği sanırım doğramasından geliyor, değil mi Doğan Bey?
Doğranmasından değil de ben kendim doğradım diye söyleme gereksinimi duydum.
E, do iyi yapmışsın.
Yani kasaba kasaba doğrattırmadım.
Herkes kasaba doğrultuyor. Bravo. Lavaşını da yapmışsın.
Evet.
Aynı lavaş değil mi?
Aynı lavaş, evet.
Tamam, süper.
Aynı. Hamuru kendim yoğurdum. on iki tane de lavaş açtım. Etlerin altına birer tane koydum. Diğer altı taneyi de a, sıkmaya.
Bu dürü içine istersen sarıp da yiyebiliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Peki Doğan Bey, normal kavurmadan farkını bize anlatabilir misiniz?
Aynı benim etimin tadı bu arada.
Normal kavurmadan farkı ince doğranması. Özellikle kasaptan da ben bunu istedim. Hani kasaba tarif edemem diye, löp löp doğramasın diye ben biraz küçük ve ince doğradım.
Hı hı.
Bonfile mi bu?
Bonfile, evet.
Bonfile değil mi?
Evet.
Yumuşak.
Bonfileden yaptırdım.
Kesim tarzı doğru. Yani bu peçetesi doğru.
Ben bunu da ben bunu daha önce antrikottan da yapmaya çalıştım.
Affına mağruren bir soru soracağım.
Evet.
Demin burada konuştuk da gıyabında. Seyircinin de kafasına takılır. Şimdi demin yaptığın e, Ankara sıkması güzel bir yemek. Eline sağlık da. Gerçekten sadece onu öğrenmek için mi Ankara'ya gittin ya?
Vallahi Adana'ya gittim.
Ne var ki Ada, pardon Adana'ya gittin ki? O ne var, peyniri meyniri koyacaksın?
Zuhal Hanım. Zuhal Hanım bak orayı orayı bir açıklama getireyim.
Nereden öğrenmiş Zuhal Hanım?
Getir.
Hep sürekli internetten bakıyordum.
Tamam.
Sonra benim hanım dedi ki Adana'daki akrabamızı bir arayalım da dedi. Lordan mı yapılıyor?
Akrabamız var. Tamam, telefonla öğrenebilirsin.
Ee, telefondan da öğrendim.
E süper. E niye gittin ta oralara?
Ee, sonra onlar bizi davet ettiler. Hem dediler gel burada ben sana orijinalini göstereyim. Ve özellikle de orijinalini görmeye gittim.
Ha, okey. Tamam, bu mantıklı. Hem akraba ziyareti, hem bir gezme olsun, hem de orijinalini öğreneyim diye.
Evet, o
Çünkü sen onu yani haydi haydi kendi başına da e, birisi göstermeden de yapabilirsin.
evet.
Hani tabii ki kebaptı, ciğerdi, şuydu, buydu, bir sürü bir şeyler var tabii. Onları öğrenmek için ekstra hani yerinde göreyim demiş olabilirsin de bunu biz şey yapamadık. Çok da zor olmadığı için hani onun için merak ettik.
Evet.
Teşekkür ederiz. Tabii ki emeğine sağlık. <clears throat> Zahmet edip gitmişsin.
Evet.
Bizim için de neler getirerek burada yarışmışsın.
Evet.
Evet, buyursunlar, ana yemek yorumlarına başlayalım.
Zuhal Hanım, e, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yutarken çok zorlandım Doğan abi. Keşke bir içecek e, sorsaydınız. Hiç ikram etmediniz bize.
Aa,
Özür dilerim.
ayranı yok muydu senin bu yemekte?
Ayran tat,
Yok, ana yemek için.
Ha, o tatlıyla,
Evet,
tatlının yanında.
pardon.
çünkü çok zorlandım. Bir et yutuyoruz sonuçta.
Keşke isteseydiniz. Ben de bu telaşe içerisinde unuttum ama keşke
Problem yok.
Ama senin sorman lazım Doğan abi.
söyleseydiniz.
Yarışmacı olarak sen soracaksın.
Evet, evet.
Her gün yarışmacılar soruyorlar.
Evet.
Bir de hava da sıcak.
Evet.
Ben de alayım abi. Ben istiyorum.
Özür dilerim.
Evet.
Ee, onun dışında abi gerçekten sert etin. Lezzet olarak güzel yakalamışsın. Çok garip. Sanki böyle yumuşacık bir et yiyecek, yiyormuşum gibi bir tadı var. Ama çok sert.
Havva Hanım, sizin etiniz de pişmemişti.
Evet, pişmemiş değil.
Yani en azından ben pişirdim.
Aynı bu şekilde sertleşmişti.
En azından pişirdim.
Çok yüksek ateşten. Evet evet ondan bahsediyorum Doğan abi bak.
Evet.
Şöyle göstereyim. Çok aşırı sert.
Aşırı sert. Salata nasıl?
Salatası güzel. Yeşil salata. Ee, zeytinyağı bir tık baskın ama ona rağmen güzel. Hoş bir salata
Lavaş aynı lavaş
Afiyet olsun.
yenebiliyorlar. Evet evet.
ama gene de yorumlayabilirsin.
Afiyet olsun.
Güzel açılmış. Lavaş konusunda eline sağlık.
Evet.
Afiyet olsun.
Gerçekten.
Peki.
Armağan yiyor, Yasemin'e döneyim o zaman.
Doğan abicim elinize emeğinize sağlık ama ben ana yemeğinizi beğenemedim.
Afiyet.
Ee, bunun içinde soğan beklerdim. Aslında e, orijinalinde soğan konuluyor.
Var mı orijinalinde? Şimdi demin ben bir görsel gördüm. İçinde domates, biber de var.
Çok güzel olur.
Var mı yok mu orijinalinde?
Yok, domates biber yok.
Orji,
Biber yok.
Yok yok.
Soğan, soğan.
Biber yok mu? Ben bir görsele baktım demin. Soğan.
orijinalinde biber yok, soğan var. Ben sadece kokmasını istemediğim için doğramadım.
Soğan zaten bu yemeğe su konmaz. Kendi suyuyla
Su koymadım zaten.
Bu kavurması susuz o.
onu demek istiyorum.
Bir de bunun sulu olanı varmış.
Evet, o şerbetli olan, evet.
Şerbetli dediği. Hmm.
Ee, Doğan abicim o kadar kuru olmuş ki ana yemeğiniz. Daha özlü böyle e, özlü bir yemek beklerdim. Soğan orijinalinde var. Ben ben de o şekilde
Bakın ben de onu söylüyorum.
Ama orijinalinde
yapıyorum zaten.
Orijinalinde, orijinal
olan bir şey koysaydı. Şimdi çorbana da soğan koymuşsun mesela.
koydum, evet. O
E buna niye koymadın?
Buna kıvam verecekti.
buna kokmasın, eti kokutmasın diye koymadım.
Ama ne demek kokmasın? Pişmiş soğan kokmaz ki.
Daha da lezzetli olurdu.
Çiğ olsa anlarım seni. Ama şimdi bence de doğru söylüyor. Orijinalinde varsa koyman gerekiyor. Artı bunun sulu olanını nasıl yapıyorlar?
Orijinalinde var.
Ne oluyordu o şerbetli dediğin oluyor? Salçalı su falan mı yapıyorlar?
Ayrıyeten değişik bir kazanda e, kemik suyu kaynatıyor, kemik kaynatıyorlar.
He.
E, saatlerce böyle.
E tabii.
Ondan sonra oradan çıkan ilik, ilik e, suyunu bu etin üstüne döküyorlar.
O zaman ister. Hmm.
Tabaklarda sulu sulu ikram ediyorlar.
Sulu sulu ikram.
Evet.
Ama o kadar kuru olmuş ki bakın e, Armağan Bey'in tabağında daha belli. Lavaş bile ıslanmamış. Yani inanılmaz kuru.
Kuyruk yağı var ama içinde değil mi?
Kuyruk yağı değil, iç yağ.
Bana denk gelmiş.
Ha iç yağ, pardon.
Evet.
İç yağ konulmuş.
Kuyruk yağı koku, kokmasın diye iç yağ kullandım.
İyi yapmışsın, onda bir şey yok. Peki salata nasıl?
Evet.
Salata normal bildiğimiz yeşil salata. E, Havva Hanım'a katılıyorum. Zeytinyağının tadı fazla ağır basıyor.
Zeytinyağı yok, sıvı yağ, ayçiçek yağı.
Aa.
Yani
Zeytinyağı.
Evet.
limonu mu?
Hayır.
Yanlış dökmüşsün abi. Ona bir dikkat et.
Hayır.
Bu net zeytinyağı.
Hayır. Özellikle özellikle de ben elime aldığımda salata salata zeytinyağı.
Abi bu zeytinyağı her türlü iddiasına girerim. Kayıtlara bakalım.
Ben eti bahsediyorum.
Salatam, ben de salatadan
Ben
Salatayı diyorlar.
Evet.
bahsediyorum.
salataya diyorum. Zeytinyağı biraz ağır kaçmış.
Salata evet zeytinyağı.
Soğuk sıkım, erken hasat,
Evet.
Evet.
taş bilmem ne bir şey olabilir. Peki Armağan sendeyiz.
Elinize sağlık, beğenemedim.
Doğan Bey, güveçte yapmışsınız ama bu altı mı üstü mü bu kuruyanlar? Ee, onu anlayamadım. Al.
Bu kuruyan, kuru, kuruyan
Peki bu güveç acaba su sızdırdı diye pişerken...
Salatayı yiyebilirim bu arada. Midemi rahatlatır.
biraz olabilir. Evet, su sızdırdı. Yani bunu deneyerek de getirdim ben. Evimden seçtim getirdim.
Anladım. İşte ondan mı diyorlar kuru oldu
Olabilir.
Risk almışsın yani.
acaba?
Ondan olabilir.
Mesela şöyle bir şey diyeyim. Güvece etleri yerleştirdikten sonra üzerine bir katman e, yağlı kağıt koysaydınız biraz daha nemli kalabilirdi.
Yağlı kağıt değil de kapak kapattım zaten.
İşte kapaktan kaçıyor. Bir kat daha yağlı kağıt üzerine kapak kapatsaydınız biraz daha nemi tutabilirdiniz.
Armağan Bey, biz odun ateşinde pişirmedik bunu. Tüpte pişirdik, ocakta pişirdik. Yani ben bunu ben bunu bir alüminyum folyoyla kapattığım zaman
Şey, güveci ocağa mı koydunuz?
Ha güveç ocakta pişti, fırında değil.
o tabii.
Biz de fırında zannediyoruz bak.
Ben de fırında zannediyorum.
Hayır, o ocakta
Bilmedim.
Ama güveç o zaman ne anlamı kaldı ki güveci ocakta pişiriyorsanız?
pişti. E, ne yapayım, nerede pişireyim? Fırına mı götüreydim şimdi?
Ama şimdi mesela ben de lahmacun istesem ocakta mı pişireceğim? Fırın lazım.
Ocakta pişir.
Fırında taşımız var, pişirebilirsin.
Fırında pişmez mi?
Olmaz. Bak güveç yapıyorsanız fırına koymanız gerekiyor.
Armağan Bey, Bu zaten herkes evinde ocakta yapar.
Ya güveçte de yapılan yemekler var ocakta pişen de.
Ama fırın imkanımız yok ki.
Ama imkanımız yoksa keşke imkanlar dahilinde bir şey yapsaydınız. Yani menüyü ona göre ayarlasaydınız.
Peki. Salata nasıl?
Salataya domatesleri ben ekledim. Yani güzel, tadı güzel. Domates.
Domates doğramadım zaten salata.
Buradaki domatesleri oraya.
İşte olsaydı keşke, yemyeşil olmuş. Yani bir, bir iki bir şey domates,
Yeşil salata diye yeşil.
Keşke birazcık daha
salatalık.
Yeşil çeşit.
temiz yıkasaydık abi.
Neyi?
Salatayı. Çok fazla çamurlar var.
Temiz değil mi? Yapma ya bakayım. Söyleyin işte bunları varsa.
Yıkadım. Sirkeli suda beklettim.
Çamurlar ve çürükler var.
Sirkeli çürükler de mi?
Sizde de mi var?
Bakayım Cansu göster.
Bende de çürük var. Şöyle kaldırayım mı?
Soya.
Şöyle göstereyim.
Evet bir kaçmış. Onları alman gerekiyordu Doğan abi. Gördüm gözümden.
Çıkardım bunları. Ben kendim çıkardım.
Temizledim ama demek ki kaçmış Zuhal Hanım.
Kaçmış gözümden. Peki.
Aslında temizledim de.
Yok, ben de çok güzel yedim abi bu arada. Gerçekten salatanın yağ baskın olmasına rağmen ama en sonunda denk geldi. O da benim şansıma.
İnanır mısın? Vallahi temizledim. Yani kendi ellerimle temizledim.
Yoksa hiç araştırmadım, bakmadım. Yani gerçekten yiyordum.
Sirkeli suda da bekletmiş.
Evet.
Arkadaşlarımız bu konulara çok dikkat ediyorlar ama işte gözden kaçırmış maalesef.
Bazen kaçabiliyor kesinlikle. Çünkü ben de çok lezzetli bir şekilde yiyordum.
Elimden
Peki Cansu sendeyiz.
Evet. E, şimdi Doğan abi sen öyle bir isim yazdırınca ben açıkçası çok farklı bir kavurma tarzı beklemiştim. Ee, eline sağlık, lezzetli ama bir dışı bir tık kurumuş ee, ama güzel pişmiş. Dışı bir tık kuru ama ben daha farklı ne bileyim öyle hani yazdırınca kahraman kazan özel bir yöre belirtince ben daha farklı bir şey beklemiştim.
Cansu Hanım, sözünüzü kestim.
Buyurun.
Yani kuruması, inanır mısın? Bak yine söylüyorum. Güvecim e, su kaçırdı, yağ kaçırdı.
İşte ondan gitmiş olabilir.
Tabii ki.
Abi işte benim de yandı ya.
Şimdi benim de talihsizliğim somonuma kılçık
E şimdi onu
Oluyor işte.
dolup çok vakit harcamamdı.
tamam.
Hepimizin başına talihsizlikler geliyor.
Kesinlikle.
Ama şimdi somonu ayıklayamamakla tencerenin ya da güvecin kırılması farklı şeyler bir.
Ama şimdi önümüz
İkincisi bu sonuçta gene ikimizi de yani ikinizi bağlayan bir şey. Sonuçta o yemekler, o hatalar veya elinizde olmasa da bazı şeyler, talihsizlikler sizinle bağdaştırılıyor.
yok hani yok.
Yapacak bir şey yok. Ama elinde olmadan kırılmış. Üzgünüz. Tabii ki istemezdi.
Evet.
Onunki başka bir şey.
Evet.
Ama şimdi senin somonu daha dikkatli ayıklama e, kontrolünde olan bir şeydi. Ondan bahsediyorum.
Zuhal Hanım, ben bir de bir şey açıklayacağım.
Evet, yok.
sekiz tane, dokuz tane güveç aldım büyük. Gösterebilirim.
Söylemiştin evet evet bir tanesi gitmiş.
E, toprakları kokuyordu. Ben özellikle bunu da, bu güvecimi de e, Eskişehir e, ne köyüydü?
Bu da çatlamış. Ah canım.
Hatırlayamadım şimdi.
Olsun.
Eskişehir'in bir Mihalıcık ilçesinin bir köyünden getirttirdim.
Hmm, evet çatlamış tabii, çatladığı ve su sızdırdığı için etin suyu falan da gitmiş.
Evet. Evet.
Ondan da biraz kurumuş olabilir.
Tabii salatanın içinden bana denk geldi olabilir.
Salata nasıl?
Başka bir de Havva Hanım'a birazcık denk geldi. Bir tık yağlı olmuş ama normal klasik yeşil salata. Eline sağlık Doğan abi.
Lavaşı beğendiniz mi bu arada
Afiyet olsun.
Lavaşı bir tık bana kuru
hepiniz?
Ben beğenmedim.
geldi. Ee,
Sizler lavaşı beğendiniz mi Havva Yasemin?
Evet, kurumuş kurumuş.
Bu birazcık bir tık kurumuş.
Bu evet.
Deminki o kadar değildi sıkmadaki.
yumuşaktı, güzeldi.
Evet.
Bu birazcık kurumuş.
Kırılıyor bayağı.
Siz buraya beğenmeye gelmişsiniz sanırım.
Peki eline sağlık Doğan abi. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Olabilir.
Benim güzel ana yemeğimin
Demek ki damak,
Evet bugün bir
üstüne çok
demek ki damak,
ılımlı, olumlu gördüm ben de Cansu'yu.
ılımlı hanımefendi gerçekten.
demek ki e, damak tadıma uyuyor ki ben de söylüyorum.
Olabilir, öyle.
Sizinki damak tadıma
Benim
Tabii gününüz
uymamış.
hoşafım da burada kaldı.
geçti, rahatladınız, düşük puan aldınız.
Tamam bunlar.
Hanımefendi eğer ben günüme, hayır buyurun.
Baktınız ki birinci olamadınız.
Ben günüme oynasaydım bir kere dün söylerdim, sizden özrümü dilerdim.
Doğan abiye vereyim diyorsunuz.
Artı olarak da size yüksek puan verirdim ben günüme oynasaydım.
Peki yemeği beğendin mi ki sen?
Geçti artık, geçti.
Yok, beğenmedim. Bir, bir tık bir tık kuru olmuş.
Beğenmemiş zaten yemeği.
Lezzeti var ama kuru.
Ama daha sanki ılımlı ve olumlu yaklaşıyorsun
Çok.
Bence pozitif.
eleştirilerin.
Ee, bizim gibi gerilmedi gününü geçirmesine rağmen.
Pozitiflik var.
Ben öyle düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü yemekleri güzel değildi.